Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da herşey sarı arkadaşlar. 24 saat boyunca herşey sarı olacak. Yediğimiz, içtiğimiz, gittiğimiz herşey sarı olmayan hiçbir yere gitmiyoruz. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Toka'dayım zaten, Toka'yı çok severek oynadığımı biliyorsunuz. Şu pembe eve birincisi bugün gitmek.
Yasak.
Şunun dışı sarı olduğu için pembe bir flamingo var ama onu görmezden gelin. Evimin dışı sarı olduğu için bugün bu evimizde takılırız. Villa evimizde. Ya da o villa evimizin yerini taşısak, yeni eşyalar falan mı yapsak ya? Aa, buraya gidebiliriz. Burası sarı. Sarı olmayan hiçbir yere girmiyoruz demiştim. Bakalım başka sarı neresi var? Bir dakika. Burası full sarı. Burada istediğimiz kadar takılabiliriz. Bu ne? Ben hemen buraya bir gitmek istiyorum. Bu kimin evi ya da bu kafe mi? Bu ne?
Hatırlamıyorum.
Şu oyunu oynuyorum oynuyorum. Neyin nerede olduğunu her defasında unutuyorum. Aa, kafeymiş. Tamam, buraya geliriz birazdan. Önce evime gideyim, sonra buraya gelelim. Burası kafeymiş. Sarı bir kafe bulduğumuz iyi oldu. O zaman şöyle yapıyoruz. Evde sarı pijamalarımızla uyanıp sarı bir şeyler yemeğe kafeye geliyoruz. Bu da eski apartmanımız. Oyuna ilk girdiğimizi hatırlıyor musunuz? Gerçekten en sevdiğim evim bu ya. Vallahi ne kadar ev değiştirirsem değiştireyim. Ay, burası da çok güzelmiş. Benim niye burada bir evim yok? Şaka mı? Tren oradan gidiyor. Sarı balona binelim.
Sarı balon.
O zaman ben havuzlu villama gidiyorum. Şimdi buradaki her şeyi ne yapacağız? Çöpe atacağız. Niye her şeyi sarı yapmak zorundayız? Bunlar ne? Saçınızı sarı yapmanız lazım. Nasıl yapacağız saçınızı sarı? Kuaföre gitmemiz lazım. Sizi görmek istemiyorum. Buraya.
Saçlar sarı olacak bugün.
Önce evdeki her şeyi çöpe atayım, ondan sonra onları görelim. Gerçekten size inanamıyorum ya. Kırmızı saç ne ya? 24 saat sarı videosu çekiyoruz. Kırmızı saç yapmışlar ya. Çıldırtacak mı Memoş'la Öykü beni? Sarı bir şey bulabileceğiz mi? Mobilya bilmiyorum. İnşallah vardır, yoksa yeni paket almak zorunda kalacağız. Para harcamak zorunda olmayayım. Sünger Bob sarıydı, kalabilirdi. Sen kal ya. Aslında şu yatak falan sarıymış ama ben bir bozacağım, baştan yapacağım. Belki başka şeyler vardır. Ben her şeyi bir çöpe atacağım. Tüm duvarları da sarı yapmam lazım. Allah'ım çok zor gerçekten. Tüm evim sarı olacak. Sarı sarı kusacaksınız bugün. Mideniz bulanacak sarıdan artık. O kadar ki sarı yapacağım eve. Şimdi ilk önce duvar kağıdıyla başlayacağım. İnşallah sarı duvar kağıdı vardır. Allah'ım ne olur. Zemini sarı yaptık. Duvar, duvar. Ne olur sarı duvar olsun. Allah'ım ne olur. Şaka yapıyorsun sen. Bu ne? Çok güzel oldu. Evin güzelliğine bakın. Daha sarı bir zemin var mı acaba ya? Daha sarı. Sapsarı. Aa, çok güzel bir sarı buldum. Bence çok güzel oldu. Burayı da bundan yapalım. Çok güzel oldu. Sana da şu sarıyı mı yapsak sana da? Sana bunu yapalım. Niye böyle oldu? Bir dakika. Niye 3 oda var sadece? Bu böyle kalsın. Şuraya da şunu yapayım. Bence bayağı şu an güzel. Ama ben bu deseni hiç sevmiyorum ya. En sevmediğim desen. O yüzden ben şunu geri yapacağım. Hatta hepsini bunu yapabilirim. Çünkü şu deseni de sevmiyorum. Anladınız mı? Şu an bence fıstık gibi bir evimiz oldu. Sapsarı ve Sünger Bob buraya o kadar yakıştı ki. Ama dışarıyı nasıl sarı yapacağız? Havuzun rengini keşke sarı yapabilsek. Bu arada havuzdaki suyun bir rengi var mı? Yorumlara yazar mısınız? Bence su mavi değil. Mavi fayans döşedikleri için havuz mavi gibi görünüyor. Neden pembe fayans döşemiyorlar? Mesela şu an sarı fayans döşeyip sarı gösterebilirim havuzu.
Neyse güneşimiz sarı. O zaman şimdi sarı olan her şeyi almaya başlıyorum. Salondan başlayalım. Ne olursun sarı bir şeyler olsun. Sarı bir koltuk olsun. Mavi koltuk alamam. Yanları sarı alamam. Sarı koltuk. En kötü şunu alacağız. Heh. Aa, şaka yapıyorsun. Sarı koltuk. Arkadaşlar sarı puf yok ya. Ya ne güzel her şeyi pembe yapsaydık. Pembe bir sürü şey varmış. Ben her şeyi pembe almışım ya. Şu sarı sayılır lütfen. Ortaya da bunu koyacağım. Niye ortaya koymuyorsun? Almadın mı ortaya? Beğenmedin mi yerine? Şurada dur o zaman. Şurada da mı duramam? Burada dur. Şunu da ortaya koyayım. Güzel olmayacak ama her şey sarı olacak. Ya da elimden geldiğince güzel yapmaya çalışacağım ama. Heh, sarı balonlar var. Balon mu? Ne bunlar? Avize mi? Sen avize misin?
Ama çirkinsin.
Aa, böyle sarı bir süs var. Olsun. Sarı olsun bizim olsun. Bugün sarı olan her şey bizimdir. Çünkü sarı çok şey yok. O yüzden olanları bari almam gerekiyor arkadaşlar. Çiçek sarı var mıdır ki? Çiçek sarı çiçek yoktur ya. Yok işte. Gördünüz mü? Biliyordum zaten. Sarı bir saat var. Sarı. Aa bak çok güzel şeyler var işte. Bakın. Şömine başında otururuz sizle. Önüne de şunu koy. Ha? Fıstık gibi salon oldu ya. Aşırı güzel olmadı mı? Ben beğendim. Başka ne olabilir? Şu burada ne var? Sarı bir şey var mı? Sarı duvar saati mi? Bu ne? Sarı yastık. Yastık mısın sen? Böyle yere koyalım minder. Otururuz yere. Şöyle iki arkadaş. Heh. Güzel olur. Sarı başka ne var? Bu ne? Bu yastık mı Allah için? Yastıkmış valla. Bu ne peki? Yumurtaya benzeyen bir aksesuar. Bence güzel oldu. Masa nerede var? Şunu da şuraya orta sehpa olarak koyalım. Nasıl oldu? Salonum elimden geldiğince sarı yaptım. Şurada gayet iki kişi otururuz. Şuraya iki tane böyle yastık koydum. Minder. Yere oturmak isteyen olursa. Şömine başında şurada şöyle. Bence salon güzel ya. Şimdi geldik yatak odasına. Yatak odasında sarı yatak bulabileceğiz mi? En kötü şu ikisinden birini ama daha sarı, daha sarı, sapsarı bir şey var mı bakalım. Yok. Pembe her şey. Ya şu yatağın güzelliğine bak. Bu videoya en az 20.000 like gelirse ya pembe ya yeşil ya turuncu yapacağım. Siz seçin. Ne renk istiyorsanız onu yapacağım. Ama en az 20.000 like gelirse bir daha bunu çekeceğim. Ben şöyle bir yer yatağı alacağım. Şöyle bir tane daha yer yatağı alacağım. Şöyle bir tane daha yer yatağı alacağım. Bugüne kadar hiç yapmadığım tarzda bir yatak odası yapacağım. Mehmet'e, Öykü'ye, bana yan yana yer yatağı yaptım. Bence güzel oldu. Farklı bir ev olsun artık. Hep aynı aynı aynı. Çok sıkıldım yani. Başka sarı bir şey burada yok. Sarı bir halı inşallah. Şaka mı? Keşke başka bir şey dileseydim. Ne? Sen çok güzelsin. Seni banyoya paspas olarak koyacağım. Ne? Bu ne? Halının güzelliğine bakın. Bir dakika. Aşırı beğendim şu an ama şunu şöyle yapıp şunu şuraya almam lazım. Evet, şimdi ortalı oldu. Başka ne alabiliriz? Hop hop yatak odasına geldik. Yatak odasına gardırop. Allah'ım ne olur sarı gardırop olsun. Şu çirkin şeyi almak istemem. Ne güzel pembe şeyler var, beyaz şeyler var. 24 saat beyaz mı çeksek ya bir sonraki videoda? Yazın yorumlara. Buraya mecbur şunu koyacağım. Kıyafetleri bunu asacağız. Başka çare yok yani şu an. Heh, orada asacağız, ona yapacak bir şey yok. Sarı bir şey yok çünkü. Sarı olmayan bir şey de alamam. Buraya da sünger bob koyabilirim. Herkesin kafasına bir tane sünger bob koyalım. 1, 2, Memoş'a da koyalım şöyle. 3. 3 tane sünger bob bence güzel oldu. Bir tane şunu koyalım. Şu da şurada dursun. Öykü beğenir bunu bu arada.
Bence çok tatlı. Ya sarı bir ayna, neyse bunu şeyde kullanırız. Aa çok güzelmiş. Seni şuraya salona asmak istiyorum. Sen de burada dur. Bol tablolu bir ev oldu, farkında mısınız? Bence çok güzel oldu. Sarı perde. Heh, şurayı, pencereyi kapatalım. Sarı perde. Şuraya, burada penceremiz yok mu? Burada penceremiz yok. Ha, şurada penceremiz var. Burada bunu astık. Bence şu an güzel ya. Bence şu an banyomuz kaldı sadece. Banyoyu da yaptıktan sonra artık gezeceğim. Ne olur artık dışarı çıkıyor. Sarı bir şey olsun. Sarı bir şey. Sarı bir şey. Şu var sarı. Heh, bence güzel. Şunu alalım duş başlığı olarak. Bunu alalım. Şöyle. Paravan. Şuraya mı koysak? Kapının girişine koyalım şöyle. Halıyı biraz daha çekelim. Başka ne alabilirim? Tuvalet lazım. Allah'ım ne olur sarı tuvalet olsun ya. Heh, takımı da varmış. Çok güzel. Ne eksik şu an? Lavabo. Elimizi nerede yıkayacağız? Sarı lavabo. Bunun da takımı varmış. Bu da güzel. Fırçalık falan sarı yoksa alamam. Ayna, sarı ayna lazım. Çok güzel bir ayna buldum bu arada. Ama yani bu aynayı şuraya koyayım. Duş alırken kendimi görmeyi seviyorum. Bence güzel oldu. Banyom aşırı güzel oldu. Yatak odamız aşırı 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 güzel oldu. Öykü, ben, Mehmet yerde aşırı eğleneceğiz. Tam bence öykülük bir oda oldu. Salonumuz fazla güzel oldu. Şimdi saçlarınız kırmızı, sizi hiç alasım yok ama gelin bakalım. Gamze, Öykü ve Mehmet. Bu haliniz ne? Hemen kuaföre gidiyorsunuz, sarı giyiniyorsunuz, sarı saç yapıyorsunuz. Her şey sarı bugün. Hemen evimizden ayrılıyoruz. Bay bay evciğim. Birazdan geri geleceğiz. Şimdi kuaförümüz neredeydi? Cidden bu oyunda her defasında her şeyin yerini unutuyorum ya. Kuaföre gidip saçımı acil sarı yapmam lazım. Sonra kafeye gider bir şeyler yeriz. Burası Luna Park. Luna Park'a gelip sadece sarı şeylere binelim. Şu tekneye biniliyor mu acaba? Keşke binilseydi. Ne kadar güzel bir yermiş burası. Kuaför. Heh, bence burası. Burada sanki kuaför varmış gibi geldi bana. Bence burada kuaför var. Sizce? Gelmişken kıyafet giyelim. Aynen. Gelin bakalım buraya gençler. Gel bakalım buraya Memoş'um, Gamzeciğim. Şimdi size sarı bir şeyler bulmamız lazım. Sarı bir şapka. Öyküyü bırakır mısın? Aa, Öykü'nün zaten kıyafeti sarıymış. İyi. Gamze'ye şöyle sarı bir şapka. Bu sana olmuyor. Öykü oluyor mu? Öykü'ye de olmuyor. Memoş'a? Heh, Memoş'a oldu. Şurada sarı bir kıyafet gördüm. Bu Gamze'ye olur mu? Oldu! Gamze'ye giydi. Yani ben sarı giyindim. Sarı giyenler şuraya gelsin. Öykü sen de gel. Sen de sarı giymişsin. Bu arada ben altıma yeşil giymişim ama yok sanırım. Mehmet'e de sarı bir şey yok gibi. Allah'ım ne olur bu Öykü'ye göre mi? Bu Mehmet'e olmaz mı? Mehmet'e sarı bir şey bulmam lazım. Şu yani hiç olmadı bununla gezer artık. Hani en sarıya yakın bu. Şu sanki daha önünde sarı bir şeyler var ama siz karar verin. Bu mu yerdeki mi? Bakayım başka sarı bir şey var mı? Sarı da bir şey yok. Şurada sanki sarı bir şey var. Heh, Mehmet harika oldu, şaka mı? Aşırı güzel oldu Mehmet. Ben de çok güzel oldum. Benim altım sadece yeşil kaldı ya. Ona bir gıcık oldum şu an. Ama şuralarda sarı bir şey bulabilir miyiz? Şöyle bir bakalım. Yok vallahi sarı bir şey yok. Heh, bu sanki bana olursa daha sarı. Evet, şaka mısın sen? Mehmet'le aynı olduk ve ikimiz çok güzel olduk. Gözlük. Gamze'ye sarı bir gözlük takalım. Mehmet'e takıldı. Mehmet kalp gözlük taktı. Bana çok kızacak. Kuaföre gidiyoruz. Hadi. Kuaföre. Hazır mısınız? Saçlarımız da sarı oldu mu? Bugün her şey sarı. Neredesiniz? Neredesiniz? Buraya gelin. O saçlar sarı olacak. Otur şuraya.
Sen de otur şuraya. Hemen saçlarınızı keselim. Al makası. Kırt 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 kırt. Sen kes saçlarını şunların. Ben mi keseyim? Tamam sen git, ben keserim ya. Kırt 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 kırt. Şimdi önce Mehmet'ten başlayalım. Mehmetciğim şuraya otur canım. Şu şapkanı çıkar Memoş'um, olmadı, yakışmadı. Otur. Şimdi Memoş'a bir saç seçelim ve sonra renk seçelim. Bir dakika, model olarak Mehmet'e ne yapsak ya? Kel yapmayalım Mehmet ya. Böyle yapalım mı? Mehmet'i komik yapalım. Ama rengini nereden seçiyorduk? Rengini burada yapmıyor muyduk? Saç boyaları nerede? Heh, burada. Ay çok korkmuştum gerçekten. Herkesin saçını sarı yaptım. Bir anda herkesin saçı... Mehmet çok havalı oldu. Acil Öykü otur. Acil Gamze otur. Şimdi benim saçlarıma bence bunu yapalım. Çok yakışacak. Öykü'ye de bunu yapalım. Hazır mısınız? Şaka mısınız? Çok güzelsiniz. Sadece benim saçlarımı değiştireceğim ya. Uzun yapacağım kendime. Şunu bir deneyeceğim. Yani daha iyi mi? Hayır ya, yine beğenmedim. Çok kararsızım bugün. Şunu mu yapsam? Hangisi daha güzel? Yorumlara yazın. Bunu yapacağım. Vazgeçtim, bunu yapacağım. Öykü'ye de uzun saç yapacağım ya. Öykü'ye bunu yapacağım. Çok tatlı. Ya ben seni yerim. Gerçek hayatta olsa bayılırım ama şu an bilemedim. Daha güzel saçlar olduğu için Öykü'ye şunu mu yapsak? Çok yakışır bu arada benim kızıma. Bunu yapsam bence çok tatlı oldu. Sen şaka mısın? Babanın kucağına git bakalım. Hepimiz hazırız ve sapsarıyız. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de sarı bir şeyler yemeye gidiyoruz. Bugün sarı dışında hiçbir şey görmeyeceksiniz demiştim ya size. Sarıdan mideniz bulanacak. Şuradaki sarı kafeye gidiyoruz. Hazır mısınız? Turuncumsu sarımsı karışık bir kafe ama olsun. Sapsarı saçlarımızla sapsarı bir içecek içelim. Gelin bakalım buraya. İnşallah sarı bir şeyler vardır. Yoksa aç kalacaksınız biliyorsunuz değil mi? Aa, kuaför çocuk sen gelme. Mehmet ve babası gelsin. Mehmet ve bebeği. Bebeğim ve babası. 50 kere yanlış söyledim. Şimdi çalışan. Sen çalışan ol, gel bakalım. Senin de saçın sarı. Bu arada gittiğimiz yerlerdeki kişilerin saçlarını da sarı yapalım. Şimdi gel bizden sipariş al. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne içersiniz? Sarı bir şeyler. Sarı ne varsa getirebilirsin. Bize sürpriz yapar mısın? Biz gözümüzü kapatalım, sen sarı bir şeyler getir. Tabii ki hemen getiriyorum. Şimdi ben onlara sarı ne götürebilirim? Sarı bu ne? Merhaba, böyle bir şey getirdim. Önünüzdeki çileği falan alayım. Bu pastayı da alayım çünkü sarı değil. Bunu da alayım. Böyle bir şey Öykü yiyebilir bence. Böyle sarıya benzeyen sarı turuncu karışık bir şeyler. Burada böyle... Ha, hemen tabağa koyayım. Pardon pardon. Bir saniye bekler misiniz? Tabaklar nerede? Böyle bir tane tatlımız var isterseniz. Size sarı olan her şeyi getirmeye çalışıyorum. Sarı bir ekmek var. Bebekler ekmek çok sever diye düşünerekten Öykü'ye ekmek getirdim. Sarı başka neyimiz var? Sarı içecek yok. Sarı bardağa bir şeyler yapayım onlara bir dakika. Sarı bardağa şuradan çay koyayım. Doldu değil mi? Harika. Böyle size sarı bardakta çay getirdim. Başka sarı ne götürebilirim arkadaşlar? Şurada yine sarı bardak var. Buna da başka bir şey koyalım. Şöyle bir şey koyalım. Hop. Mehmet Bey size de böyle yine sarı bardakta bir şeyler getirdim. Öykü sen ne istersin? Öykü'ye meyve suyu hazırlamak çok istiyorum aslında ama yok ya. Meyve suyum yok. Aa, kurabiye buldum. Öykü sana da böyle bir kurabiye getirdim. Öykü direkt yedi bile bu arada. Hadi o zaman biz birazcık keyif yapalım. Ailecek bir şeyler yiyelim. Aç bakayım ağzına. Nom nom nom. İç birazcık. Oh. Bunu da ye. Şunu yemen lazım canım. Şunu ye bari Gamzeciğim. İç Memoş. Bunu da Öykü yesin.
Bunu da yesin. Öykü bayağı yedi bu arada. Doydu sanırım. Mehmet de yedi. Çayımızı alalım. Şöyle dışarıda da biraz oturalım mı? Ben tabağı bırakacağım. Çayımı alacağım ya. Elime çayımı alacağım. Dışarı çıkacağım. Çünkü hava gerçekten çok güzel. Burada beyaz saçlı biri var. Duramazsın yanımızda. Hemen saçını sarı yapıp gel. Yoksa yanımızda duramazsın. O zaman şöyle yapıyoruz. Sen gel bakalım buraya. Hemen seni buraya koyduk. Saçımızı sarı yapmaya gidiyoruz. Yanımıza kim gelirse, arkadaşımız bile olsa bugün saçı sarı olacak. Hop kuaföre kuaföre kuaföre. Hemen onun saçını sarı yapıp sarı giydirmem lazım arkadaşlar. Yoksa benle gezemezsin. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım buraya. Hop. Nerede sarı boya? Sarı boyamız. Saçlar sarı. Şimdi senin saçını birazcık değiştireceğim. Bugün seni sapsarı yapalım. Madem benim arkadaşımsın. Aa bir dakika. Sana sarı da giydireceğim. Seni şimdi giydirmeye götürüyorum. Şanslısın. Sarı giyinmeye gidiyoruz. Neredeydi kıyafet yeri? Evet buradaydı. İnşallah sarı bir şeyler vardır. Allah'ım ne olur olsun. Buydu değil mi? Evet. Sarı giyinmemişsin. Bizle gezemezsin şu anda. Şunları hemen giy. Hop. Hadi geri gidiyoruz. Kafeye geri gidiyoruz. Kafeye geri gidiyoruz. Gamzegil'in yanına geri gidiyoruz. Gamze, Mehmet ve Öykü kafede oturuyordu.
Kendime Gamze diyorum.
Ama oyundaki karakterin adı Gamze. Sonuçta o benim yani. Nerede, nerede, nerede? Hemen sarı kafalı halimle yanlarına gideyim. Merhaba. Ben geldim. <gasps> Herkes sarı. Hadi bir tane fotoğraf çekelim. Poz verin. 3, 2, 1. Bence aşırı tatlı olduk. Ne yapalım ya? Sıkıldık böyle kafede otur otur.
Biraz yürüsek mi dışarıda?
Ya da sen de bize gel. Bize gidelim, hadi oyun oynarız. Hadi o zaman. Bizim evimize gidiyoruz. Ya da böyle nereye gitmek isterseniz bakalım. Luna Park falan da yapabiliriz. Bence Luna Park yapalım arkadaşlar. Luna Park iyidir. Sarı olan şeylere bineriz. Sarı ne varsa binelim bence. Gelin bakalım buraya. Hop hop. Aa gözlüğünü çıkarttım. Memoş gözlüksüz ne kadar çirkin oldu ya. Hop. Aa arkadaşımız da burada. Hatta bir sürü sarı kişiyiz şu an. Şuna binsek mi? Buna buradan mı biniliyor? Şuna binelim bence. Gelin. Bence buna binelim hep beraber. Umarım sığarız. Sığmazsak da Öykü artık kucağıma oturacak. Yapacak bir şey yok. Ben Luna Park'ı aşırı seviyorum ve bir gün gerçekte de bunu yapalım mı? Mesela 24 saat boyunca her şey pembe çektim. Her şey siyah çektim. Her şey mavi çektim. 24 saat her şey turuncu videosu çekmedim. Benim kanalımda onu çekeyim ve sonra böyle Luna Park'a gidelim. Çok güzeller. Pembeymiş. Bindiğimiz şey pembeymiş.
İnsek mi?
Şurası sarı. Oturduğumuz yer sarı. O zaman bir şey olmaz. Biraz daha eğlenebiliriz. Eğlenin gençler. Bay bay. Çok tatlılar ya. Yiyeceğim ben sizi.
Tamam hadi durun.
İnin bakalım. Şu yandaki yere gidelim. Dönme dolap falan vardı sanırım orada. Şuraya. Dönme dolap sarıysa binelim ne olur. Allah'ım ne olur sarı olsun, dönme dolap olsun. Ağlarım yoksa. Bu mu dönme dolap? Dönme dolap yok ve sarı yok. Şu turuncuya binelim mi? Burada sarı bir arkadaş var. Bununla arkadaş olabiliriz. Dönme dolap neden yok? Çok üzüldüm şu anda gerçekten. Ama dönme dolap gösteriyor bakın. Bakın orada dönme dolap gösteriyor. O şu sanırım ya. Yorumlara yazsanız orada gösterdiği dönme dolap bu mu? Aa evet, dönme dolap. Turuncu olana bineceğiz artık. Sarıya en yakın o. Yapacak bir şey yok. Umarım hepsi sığar. Bir şekilde kucak kucağa oturun yani. Hazır mısınız? Başlatıyorum. La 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 la. Ya benim canım Luna Park'a gitmek çekti ya.
Sarı arkadaş da alıp gelelim, durun. Sarı bir arkadaş vardı şurada. Ponçik gel. Çok tatlı, yiyeceğim mi seni? Sen de yanımızda otur. Çok güzel oldu. Sarı saç olmayanlar inebilir mi? Kel olanlar kalabilir ama sarı saç olmayanlar bozuyor şu anda. Bakalım burada sarı saçlı kim varsa alabilirim yanıma arkadaş. Niye kimse yok? Heh, sarı bir bebek var, gelebilirsin. Başka? Evet, sarı giyinmişsin, gel. Başka? Sarı giyinenler bugün şanslı. Başka yok mu? Şuraya bakalım. Sarı, sarı, sarı giyinen yok. Burada yaşlılar var. Burada bence sarı bir şey bulacağız. Evet. Her şey sarı oldu şu an, farkında mısınız? Çok güzel. Burada sarı bir tatlış bir şey var. Başka sarı bir şey yok sanırım. Bayağı sapsarı olduk. Dönme dolapta herkesin saçı ya da kıyafeti bir şey sarı, bakar mısınız? Hadi fotoğraf çekin yine. Aşırı tatlı olduk. Nereye gidelim? Hadi gidelim. Sıkıldım. Hadi o zaman evimize gidelim. Uyuyalım ya. Sonra evimize geri dönelim. Bir sürü şey yaptık. Yedik, içtik, gezdik. Luna Park'a gittik. Artık eve gitme vakti gerçekten. Sapsarı bir ev ve tüm sarı arkadaşlarımı alacağım. Ya da kimseyi almayayım. Yoruldum ya. Yarın devam ederiz. Uyuyalım. Herkes yatağına gelsin. Mehmet nerede? Çok korkmuştum. Hala elinde çay var yalnız. Ben neredeyim? Öykü nerede? Öyküyü bulamıyorum. Beni bulamıyorum. Ağlarım ha. Kızım nerede? Öykü yok arkadaşlar. Şaka gibi yok. Ben de yokum. Sadece Mehmet var. Mehmet, biz yokuz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve Gamze ve Öykü yok. Farkında mısınız? Videoyu şu an Mehmet bitiriyor. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 24 saat boyunca herşey sarıydı. Gamze ve Öykü kayboldu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada şarkım tam 1 Mart'ta Gamze Karta kanalında, yani benim kanalımda yayında olacak Papatya şarkımız. O yüzden bildirimleri açmayı ve o gün saat tam 6'da aktif olmayı unutmayın. 1 Mart'tan bir gün önce gecesi, Perşembe gecesi de Spotify'da ilk önce oradan dinleyebileceksiniz ama Cuma günü klipli olacak. Aşırı heyecanlıyım şarkım için. Hoşçakalın.